Hepinize sevgiler, selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çamlı oyanın nasıl yapıldığını tarif edeceğim inşallah. Gördüğünüz gibi çok muhteşem oldu. Yazmasını da yaprak desenli seçtim arkadaşlar ben özellikle. Çünkü yaprak desenli yazmalara daha güzel uyuyor. Bu oyamızı yapmak için 5 numara örgü şişi kullanacağız arkadaşlar. Yazmamızın etrafını ilk önce 3 zincir çekerek tığlıyoruz. Şimdi ilk kutumuza girelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. 1, 2, 3 defa milimizin başını doladık. Yandaki kutumuza geçtik. 1, 2, 3, 4 defa da çıkardık. İlmeğimize şişi taktık bu şekilde. İlmeğimize girdik. Trabzanımızın içine de girdik. Çıkardık. 5 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 sık iğnemizi yaptık. Yandaki kutumuza geçtik. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çektik. 1, 2, 3 defa milimizin başını doladık. Yandaki kutumuza geçtik. 4 defa da çıkardık. İlmeğimizi örgü şişimize geçirdik. Tekrar örgü şişimize geçirdiğimiz kısma giriyoruz. Trabzanımızın içine de girdik. Bu şekilde ilmeğimizi çıkarttık. 5 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 4, 5. Yandaki kutumuza geçtik. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 defa milimizin başını doladık. 4 defa da çıkardık. İlmeğimizi şişimize geçirdik. 1, 2, 3, 4, 5. Yandaki kutumuza girdik. 1, 2, 3, 4, 5. 3 defa milimizin başını doladık. Yandaki kutumuza girdik. 2, 3, 4 defa da çıkarıp şişimize ilmeğimizi geçirdik.
Sık iğnemizi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Yandaki kutumuza tekrar geçirdik. Bu şekilde devam ediyor yeşil kısmımız. Birkaç tane daha yapayım. 1, 2, 3 defa dolayalım. 4 defa da çıkarıyoruz. Şişimize takıyoruz. Yandaki kutumuza geçtik. Bayram şekeri oyamızın yeşil kısmı da bu şekildeydi eğer hatırlarsanız arkadaşlar. Birçok oyada kullanabilirsiniz bu yeşil kısmını. Bunu da yapalım. Çiçek kısmına geçelim inşallah. 3, 4, 5. Yandaki kutumuza girdik tekrar. Bu şekilde yeşilini tamamladık. Yeşil kısmını tamamladık arkadaşlar. Şişimizden şu şekilde çekiyoruz. Çok güzel bir yeşil oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi üzerine istediğiniz renkle, modelle uygulayabilirsiniz. Şimdi çam kısmını başlayalım. Çam kısmını iki tane ilmekten oluşuyor altını. Girdik, iki ilmeğimizi aldık. 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Bir defa milimizin başını doladık. Tekrar yeşil kısmına girdik. 1, 2 zincir, iki defa da çıkardık. 4 zincir çekip trabzanımızın arasına girerek kirpik oluşturduk. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptık. Yeşilimize tekrar girip sıkılaştırıyoruz. 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Çeviriyoruz. Üçüncü sık iğnemize girip Sıkılaştırıyoruz buraya. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar çeviriyoruz. Buraya yaptığımız 3 zincirin içine giriyoruz arkadaşlar. Tekrar bir trabzan yaptık. 4 zincirimizi çektik. Buraya yine bir kirpik oluşturduk. 3 tane de sık iğne yapıyoruz aynı noktaya. 3 sık iğnemizi yaptık. Alttaki 3 zincirimizin içine girip sıkılaştırdık. Çamımızın ikinci yaprağını oluşturduk. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar çeviriyoruz. Üçüncü sık iğnemize giriyoruz. Sıkılaştırdık. 1, 2, 3 zincir çekip milimizin başını doladık. 3 zincirimizin içine girmeye çalışıyoruz. Girdik. Trabzanımızı yaptık. 4 zincir çekerek kirpiğimizi oluşturduk. Yine 3 sık iğnemizi yapıyoruz buraya. 2, 3 sık iğnemizi yaptık. Alttaki 3 zincirimizin içine girip sıkılaştırdık. Üçüncü kanadımız da oluştu. 1, 2, 3 zincirimizi çektik tekrar. Milimizin başını bir defa doladık. Yine 3 zincirin içine girdik. Şimdi karşı tarafın kirpiklerini yapacağız. İlk kanadımızı oluşturuyoruz. 3 sık iğnemiz. Tekrar 3 zincirimizin içine girdik. Sıkılaştırdık. Aşağıya inerken zinciri 3 tane değil de bir tane çekeceğiz arkadaşlar şu şekilde. Milimizin başını doladık. Bir alttaki 3 zincirimize giriyoruz. Trabzanımızı yaptık. 4 zinciri çekerek kirpiğimizi oluşturduk. 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Tekrar 3 zincirimizin içine girdik. Bir zincir çekerek yeşilimize giriyoruz. Son kanadımız. 4 zincir çektik. Kirpiğimizi yaptık. 1, 2, 3 sık iğnemizi de yaptık. Şimdi tekrar yeşilimize girdik. Modelimizi tamamladık.
Modelimiz tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok güzel bir model oldu. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha önceki videolarıma da göz atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.